3, 2, 1. Adama bak, indi ya. Bu nasıl olabilir ya?
Ya Allah'tan bu tarafa niyeyse gelen olmuyor. Çok orta diye mi acaba?
Birini aldım. Bir geliyor.
Geleyim mi yanına? Biri valla uzaktan bana denedi ha.
Solumuzda biri var. Kaçma kardeşim.
Edersin.
Adama niye vuramadım ya?
Çekilsem ben vuracaktım da çekilemedin de.
Kolsuz gibi oynadık.
Şuradan adam geçti ha.
Evet gördüm. Ben bir kit basayım şurada. Daha 4 kişi daha var görünüyor ama.
Lan o kadar vurdum be.
Bu geberdi.
UMP'den nefret ediyorum. Uzak. Biraz uzak olsun hiç şey olmuyor.
Evet, işe yaramıyor.
Ayak sesi var canım.
Arkadaşı var sanki. Burada aşkım adam.
Öyle mi?
Bombardımana tuttum ama.
Çıkmıştır o diğer taraftan ya. Bana değil de arada kalacak.
Arkadaşını lootluyormuş. Bekle.
Niye illa geç geliyorsun? Orada bir şeyler lootluyorsun değil mi?
Hayır. İğne bastım.
Aşkım ben aşağı indim.
Ben de indim de. Adam var buralarda, göremiyorum ama.
Geldim yanına. Lan be, çok mermi harcadım.
Adamlar burada. Görüyorum da vuramıyorum ki. Sen nasıl çıktın ya oraya? Diğer tarafa başkası var.
Adamı gördüm oradaki. Orada biri daha var ama.
Nerede o?
Birazcık daha sağındaydı. Allah.
Arkada biri var.
İki, birmiş.
Nerede?
Şuradaydı az önce. Eve çıkmış. İki kişiler orada.
Ben kimseyi görmüyorum. Herhalde benim görüş açımda değil.
Değil. School'a gidiyorum o zaman.
Bir cam bas da öyle git bence.
Sen sür o zaman. <laughs> Çıkarabilecek misin? Alayım mı istiyorsan?
Neyse, orada araba vardı bebeğim ya.
Değil mi?
Kadın şoförleyeceğim.
Aha. Aşkım arkadan araba geliyor sana. Baydım. Öldüm.
Ne yaptı o salaklar ya?
Sıkma lan arabama. Sıkma zor.
Rozhok tepesine çıkıyorum.
Aha. Dur.
Budur, şurada çok adam var. Bak aşağıdan da geliyor.
Çok adam benim bir tane mi?
Binmiş. Ta orada da adam gördüm. Kaçtı ya.
Ne oluyor ya?
Var.
Köşe evin köşesinde adamlar var. Aşkım hep benim gördüğüm adamı görüyorsun. Başka gör ya.
Al bir daha var orada. Lan. Kime sıktı da belli değil ha. Ay.
Allah.
Durdu sanki.
Yakında biri var. Aşkım vuruyordum ben.
Pardon.
Görmüyor musun vurduğumu?
Senin adam burada.
Allah. Nereden çıktım ben ya? Nereden çıktım ya?
Benim artık mermi değiştirmem lazım.
Bagiller gidiyor. Ah be.
Kaçtılar mı ya?
Kaçtılar, orada biriyle savaşıyorlardı. Gidiyorlar hala. Orada adamlar var. Oraya gidiyorlar.
Tüh. Yetişemedik.
Niye alan dışına gittiler peki?
Canlandırmaya gitmişler. Araba geliyor bir tane.
Hay at vardı. Nerede araba ya?
Aşağıda durmuş sanki.
Aşağı burada dediğin yerde araba falan yok. Bilgin olsun da.
Şurada. Kim sıkıyor arkadan ya?
Birini baydım ben oradakini. Arkadaşı gidiyor yanına. Şimdi sen nereye bakıyorsun?
Arkadan biri sıktı da ona baktım.
Allah Allah. İşine gelince her boka bakarsın. Arkadakinin zamanı mı şimdi? Dibinde adamlar var ya.
Eve girdi. Buraya da araba geliyor. Sen neredesin ya?
Yanındayım canım. Ben çok sıkıntı çekiyorum şu anda.
Ben de çekiyorum. 5-6 adam var etrafımda ya.
Geldim geldim.
100 kere vurdum o pezevenge de ya.
Ben dalıyorum ya.
Aha sağdan biri sıkıyor. Mermim bitti benim.
Mermi falan da yok. Hiçbir bokum yok. Farklı bir şey aldım.
Biri var.
Yukarıda iki kişi var.
Gel.
Süpersin. Ben kendimi canlandırıyorum.
Aşkım mermim şey oldu. Sen bayıldın mı?
Bayıldım. Kendi başına indirdiğini falan mı düşünüyorsun adamları?
4 var 8 var istiyorsun.
Rokop var, ben dürbünüm var şu an.
Ne ara buldun ya? Bunda M24 var. Hadi ya. Aha bak deve.
Aha deve.
Nereye gitti ya? Aşkım.
Canlandırması var.
Git sen öldür, benim canlandırmam var. İkisini de öldür, ikisini de var.
Tamam. Biri uyandı ya. Ha, evde adam var. Vallahi aklımı aldın ha. Bunlar da nerede pusuyorlar? Önemli olan o. Ha, adamlar yukarıda gibi. Motor var.
Motor gidiyor. Ağacın arkasında da şey var.
Bir kere kullanacak onu.
Diğeri bunun arkadaş değil o zaman.
Değil muhtemelen. Çaprazı alalım adamın.
Vurdum ben biraz. Can basıyordu.
Canıma bak. Sen mi indirdin onu?
Hayır, başka biri var burada.
Beni de o vurdu herhalde.
Gördüm. Ah, ne oldu?
Vurdun adamı.
Başka şekiller çıktı bende de.
Oha!
38 kill.
Çok